Bugün ben ve Yiğit'in videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak benim için. Şöyle full demirim. Full demir zırhım var. Bildiğiniz üzere. Bayağı kömür var. Meşale yapalım. Birkaç kömürden de öyle devam edelim. Bunları alalım. Şimdi bugün gideceğiz maden. Madene değil de çok fazla madenimiz var. O yüzden bugün bir de alt yapmıştım chestler. Sonra ilk önce bir yirmilik ya da bu sefer bu sefer yiyecek yiyecek arayacağız. Yemek toplayacağız. Baya az yemeğimiz var. Böyle yemek kasalım. Sonra biçelim biçelim. Gel sen. Gel. Senle kırpalım. Bununla kırpalım. Gelecek bölümlerde çiftlik yapmak istiyorum. Bayağı yemek toplayacağım. Böyle. Yemek kasacağım bu bölüm. Bayağı yemek. Oo, üç tane verdi. Yemek vermedi ya. Tavuk gel. Eti varmış. Bayağı yemek olsun. Çok az yemek var. Gelecek bölümlere da bu bölüm başlayayım. Kova arayacağım.
Gidip kova arayacağım sadece. Onun içinde ilk önce bir şu yemekleri ısıtalım. Bunları ısıtılırken biraz daha yemek toplayalım bu bölüm. Bu bölüm yemek toplayalım. Diğer bölüm şey ben iki tane daha demir bulayım. Diğer bölümü de konuşayım. Şunu söylemedim söylemedim olmaz. Aa, domuz etine bayılırım domuz. Bu domuzlar da nedense et vermiyor. Bir türlü anlamadım. Oyunda mı sorun var? Ben anlamadım. Galiba benim oyunda sorun var. Bakalım. Havucumuz da varmış. Orada yemek için şeyler var. Bir de meyve var ya. Bak yemek vermezsen bir daha kesmem. Şimdi heh, sağ ol verdim. Burada dolu varmış be. Al. Sen de gel. Biz eve gidelim en iyisi. Bu kadar yemek yetmez de. Dur. Son bunu keselim. Dur. Hava kararıyor ya. Biz eve gidelim. Sağ olun. Havuç da bulduk. Bu kadar yemek yeter artık. Şeyin aramasını yapalım. Neydi? Diğer bölüm için hazırlık yapalım o zaman. Çiftlik değil de üretim yapalım. Yemek üretimi yaparız. Yemek üretimi yaparız. İyicene. Şimdi evin önünü temizleyelim. Bayağı oldu. Bakalım. Bayağı dolmuş. Şimdi gidelim. Bunları ısıtalım.
Bunları alalım. Bunları ısıtalım. Sonra ben o sırada chestleri tanıtayım. Şey, burası ağaçların olduğu chest. Ağaç için koyalım. Sonra buraya kazma ve benzeri. Buraya maden. Maden için olanlar. Bu var bir kez elimizde. Bir de demir var. Şimdi bu yiyecek. Bu yiyecekleri koyalım. Bayağı yemeğimiz var. Şu boş yerde göstereyim. Şu bir yere göstermedim. Orası da işe yaramayanlar. Dur. Şimdi ama. Bunlar şimdi diğer bölümde yarayacak. Diğer bölümde yarayacaklar da var. Bunlar da öyle. Yiyecekler böyle. Ben iyisi en iyisi hepsini koyayım. Bunu madene koymak istedi canım. Bir bölümün daha sonuna geldiniz. Çok güzel bir tasarım yani yaptım. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde çok güzel şeyler olacak.